Cemil amca var orada işte. Cemil amca dedi işte illa Fuat'ın evde kal, Fuat'ın ev- <laughs> Fuat'ın evde kal diye. <laughs> Sonra <laughs> sonra işte gittik Fuat abinin eve arabayla. Buraya, buraya geldik. Ama ev gibi değil yani, böyle normal böyle hobi alanı gibi bir yerdi.
Hı.
Sonra sonra ne oldu ya? Sonra Fuat abi bize evi gezdirdi. Ben tamam dedim, tamam olur burada kalırım dedim. Fuat abiyle de işte konuştuk ettik. Sonra işte çay kahve bir şeyler içtik. Ondan sonra ben buraya yerleştim. İkinci gün <laughs> amcamlar geldi. Eşyaları getirdiler. Yani niye biz buraya geldik?
Sen ne anlatacaktın en başta, ben onu kaçırdım.
Hadi ben ne anlatıyordum abi?
Bir şey, neyden çıktı mevzu?
Oğlum istediğim istediğim bütün belgeleri aldım ben.
Ne oluyor ya?
Sen devam et.
Biz Hasan Baba içerisine girdik. <laughs>
<laughs> Önce şarkıyı söyledi. Hasan Baba şarkısını.
Dört ayak üstüne düşmemin nedeni bu. Biz, ben yurt ararken bu evi buldum ve buraya sığındım.
Ha.
Çok zor durumdaydık.
<laughs> Yıllardır bir şey yememiştim falan.
Yıllardır bir şey yememiştim. Burada kahve, filtre kahvesiyle çalıştım. Abi kapa. Kapa.
Of of.
Hmm.
Filtre kahve içtik. Evde bulaşık makinesi de vardı. Abi kapat. Çekme.
Bir şey diyeyim, sen var ya başka bir şey söyleyecektin.
Ya dört ayak üstüne düşmemin nedeni bu. Biz o kadar leş yurt, yani o yurtların içinden bu evi bulmamın nedeni bu yani.
He.
Fuat abim ve Cemil amcanın ısrarıyla. Ve Fuat abi o zaman istediğimi bilmiyorum. Bizim oğlan dedi, siktir git ya. Ne bizim oğlan dedi, ben ben tek kaşıyorum falan.
Son söylediğinden tek kelime anlamadık bu arada da.
Orası biraz Çinceydi. Biz işte gittik ya Cemil amca. Cemil amca illa dedi Fuat, Fuat'ın evi var, Fuat'ın evi var. Fuat abi orada duruyor yani, böyle duruyor. İşte Fuat evinde kal, Fuat'ın evinde kal diyor işte, şey yapıyor. Fuat abi hiçbir şey demiyor böyle, tamam mı falan diyor. Böyle sadık şey gibi, köle gibi. Ondan sonra bize evi gezdirdi işte, ben de buraya geldim yerleştim. O kadar. Başka bir şey yok.
E iyi olmuş.
Ya iyi oldu, ne açıdan iyi oldu? Yani ben burada kaldım.
Daha rahat olmuşsundur.
Fuat abiyle işte PlayStation takıldık. Bu Blu-ray ile tanıştım.
Filtre kahve içtin.
O kadar. Fuat abi gibi bir insanla tanıştım. Ve bu, bu benim için belki de dönüm noktasıydı. Çünkü çok düşüncelerim değişti. Cidden Fuat abiyle tanıştığım zaman çok düşüncelerim değişti. Hani ben daha önce böyle düşünmüyordum. Hani Fuat abi yani konuşmasıyla hani ben çok iyi dinleyiciyimdir.
Hı.
Konuşmam, bilgi, bilgim olmadığı hiçbir şey hakkında konuşmam yani. Dinlerim. Sonuna kadar yani karışmam konuşmasına o kişinin. Fuat abi de o kadar <laughs> güzel konuştuğu için hiç onun şeyine karışmadım. Dinledim, dinledim. Bir bilgi sahibi olmak, onun gibi konuşmak için çaba sarf ettim. Ve ileriki level'larda onu da göreceksiniz. <laughs> Bir dahaki videomda onu da izleyeceksiniz. <laughs> Abi kapısına. <laughs> Gözünü seveyim.
<laughs>